Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, iyi. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz biz de. Allah yazdıysa bozsun filmin galasındayız.
Evet.
Aynen öyle.
Neler söyleyeceksiniz? Beklentileriniz ne yönde?
Ben başım.
Hiç fark etmez.
<laughs> Valla bizim yapımcımız Gökhan Bey yazmış senaryosunu.
Evet.
Heyecanla bekliyoruz. Bakalım, muhtemelen çok güzel, çok eğlenceli, çok renkli bir film. Gireceğiz, izleyeceğiz, göreceğiz.
İlayda Hanım neler söylemek ister?
Aynen öyle. Vallahi çok heyecanlıyız. Zaten Gökhan Bey yazdı. Bizim de dizimizin yapımcısı aynı zamanda. Güzel bir şey olduğuna eminiz zaten. Bakalım izleyip göreceğiz.
Bizim yapımcımız demişken Seversin dizisi de başlıyor yakında.
Evet.
Aynen öyle.
Çekimler nasıl gidiyor?
Çok güzel.
İnanılmaz.
<laughs>
Çok iyi. Her şey çok iyi. Çok güzel bir yazışı. Valla beklemekten sıkılıyoruz biz artık böyle.
Aynen öyle. Biz gün sayıyoruz zaten.
Hani bir an önce olsun da.
Az kaldı.
<laughs>
Çok da güzel gidiyor. Setimiz de çok eğlenceli, çok keyifli. Bakalım.
Huzurlu ve mutluyuz.
Biz İlayda Hanım'a sormuştuk ama biz iki eski yakın arkadaşız demişti.
Evet.
O yüzden birbirimize tanışma sürecinde çok rahattık dedi.
Evet.
Sizin için İlayda Hanım'ı tanımak nasıl bir duygu?
Çok güzel bir duygu. Çok sevdiğim bir arkadaşım.
Şimdi ya önümde ne desin ki? <laughs>
<laughs> Çok sevdiğim bir arkadaşım. Yok estağfurullah. Çok sevdiğim bir arkadaşım. Çok güzel, çok rahat çalışıyoruz. Çok huzurlu bir set ortamımız var. İşimizi yapıyoruz. İşimize aşığız. Çok güzel her şey. O yüzden
Peki dizi ne zaman başlayacak, bunu söyleyebiliyor muyuz?
Vallahi az kaldı. Tam olarak gününü biz de bilmiyoruz.
bu gece belli olacak.
Bu gece belli olacak.
Bu gece göreceğiz.
Aynen. Ama az kaldı. Yani önümüzdeki ay herhalde yayında oluruz.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.